Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere aslında bir sonuç videosu çektim. Daha önce bir video yayınlamıştım. Sukulent yapraklarını dikerek üretim, farklı yöntemle dikerek üretim. O videoyu hemen yorumların başına koyuyorum. Bu videomuzu sonuna kadar izledikten sonra o videoyu da izlerseniz eğer buradaki bu çiçeğimizi, kızımızı ve bu yapraklarımızı göreceksiniz. Zaten hatırlayan arkadaşlar vardır. O zaman göstermiştim dikerek üretimi. Sadece kökler vardı. Kök vermişti. Şimdi bakın bütün bebekler tamamen artık patlamış durumda ve hala kökler havada. Çünkü yapraklar birbirine doğru döndüğü için bütün kökler birbirine karışmış durumda. Orada da göstermiştim. Fakat kökler bu şekilde sıcak duruyor. Aslında birbirini besliyor. Çok başarılı bir üretim şekli. Bunu genellikle böyle koca kızımda olduğu gibi büyük yapraklı sukulentlerde, bu şekilde kocaman yapraklı sukulentlerde uygulamak çok daha doğru. Çünkü küçük yaprakları şöyle toprağın üzerine koyuyoruz. Evet duruyorlar. Hani kıvrılıp bükülmeyebiliyorlar. Gayet güzel, bakın süperbum yaprağı. Gayet güzel, netleşmedi. Kök de veriyorlar. Şu şekilde durabiliyorlar. Ama böyle kocaman yapraklarda, neredeyse elim kadar olan yapraklarda yapraklar bebek verirken öz suyunu kaybediyor. Öz suyunu kay-, no, gayet normal bir şekilde öz suyunu kaybettikten sonra kıvrılmalar, bükülmeler, e, böyle bir deformasyonlar olmaya başlıyor ve yaprak uçuşabiliyor, yerinden kayabiliyor. Ama bu şekilde bakın bu saksının içerisinde hiçbir şekilde kımıldamadan, çok fazla kökleri oynamadan, hani kendisi öz suyunu kaybettiği halde bakın yapraklar plastik gibi olmuş. Halbuki bakın kızımın yapraklarına taş gibi. Kıvrıl, kıvrılmaları vesaire bu şekilde olsa bile hiç önemli değil. Topraktan oynamıyor, hareket etmiyor ve böylece kökler sağlıklı kalıyor. Hem bu büyük yapraklar çok yer kaplıyor. Gerçekten bebek üretiminde çok fazla yer kapladığı için bence bu şekilde daha az yer kaplıyor. Yaprakları keserek üretenler vesaire var bu büyük yaprakları. Ama ben öyle yapmıyorum. Ta ki anne yaprak görevini tamamlayıp kuruyana kadar bebekle beraber kalıyor. Size sonucu paylaşmak istedim. Hatta o zaman tomurcuklar geliyor. Keseceğim demiştim. Şöyle keseceğim. Umarım tek elimle başarabilirim. Kameraman arkadaşımız uyuyor çünkü saat beş buçuk falan arkadaşlar. Bakın çiçek saplarını böyle kesiyorum. Buradan tutacak kadar yer bırakıyorum. Çünkü, e, bu kuruduğunda buradan hemen elimizde tuttuğumuzda çıkacak. Neden çiçekleri kesiyorum? Birçok videomda da bahsediyorum arkadaşlar. Bitkimin güçsüz kalmasını istemiyorum. Özellikle bakın yavrulama dönemi her yerinde, e, böyle bir sürü yavru var. Ve bu, e, yavruları büyütürken boşuna güç harcamasını istemiyorum. Bakın ben yavruları hep görüyorum aslında ama Size netleştirebiliyor muyum bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bir sürü. Şimdi bunları riske atmak istemiyorum. Birkaçı çiçek tomurcuğu da olabilir. Ama şunları tamamen yavruya benzettim. Yavruya benziyor çünkü. Şöyle altlarda da mutlaka vardır. Tesbih de kaplamış yine her yeri. Çiçeğimi sabote etmiş ama güzel görünüyor. Seviyorum ben tesbihleri böyle her yerde. Şöyle sarayım bari, topraktan güç alsın. Bu şekilde yaprakları kopardım. Toprağa diktim ve önce kök yapmıştı o videomda olduğu gibi. İşte şimdi sonuç arkadaşlar. Çıkartırken ben kendim bakıyorum arkadaşlar. Size göstermiyorum. <laughs> Kendim bakıyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok sağlıklı kökler ve üç yavru. İnşallah büyüyecekler. Biraz ağır büyüyor tabii, bu biraz e, daha farklı bir echeveria. Ama çok güzel bebek yapıyor. Bebekleri çok tombik arkadaşlar. Bunları artık buradan alacağım ben. Neden alacağım? Çünkü kökler birbirine çok karıştı. Yeterli suyu alamıyor, yeterli besin alamıyor. Kış dönemi birbirlerini sıcak tuttular. Görevlerini tamamladılar. Şöyle bunları zaten buradan alacağım için Allah aşkına kalıpla geliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. <laughs> Çok güzel geliyor. Çünkü kökler o kadar birbirine bağlanmış durumda. Toprağım boşaldı hemen. Şöyle. <laughs> Geçen bir video izlemiştim arkadaşlar. Ee, hanım o kadar pis çalışıyordu ki, yabancı bir hanım, yabancı bir kanal. Bizim Türk hanımları genelde çok temiz çalışıyor. <laughs> O kadar kirli çalışıyordu. Böyle benim gibi oraya buraya atıyordu. Ya dedim acaba ben de mi böyle bir izlenim yaratıyorum? Hani rahatsız oldum aslında, o dağınıklıktan rahatsız oldum ama kendi arkama hiç bakmıyorum. Çünkü benim de her yer çok dağınık arkadaşlar şu anda. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunların hepsini köklerini incitmeden birbirinden ayıracağım inşallah. Sonra yeni yerlerini biraz daha geniş bir saksıya yine uçlarını böyle kök kısımlarını gömerek yerleştireceğim. Artık yeterli, daha rahat büyüsünler. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bu kum, kum fırtınası geldi. Kum fırtınası. <laughs> Bu kum fırtınası geldi bir yerlerden. Afrika'dan mı, Mısır'dan mı, yine bir yerden gelmiştir. Her yer berbat, inanılmaz toz. Yani bakın tertemiz, yeni yıkamıştım ama biraz da yağmur böyle yağınca her yeri mahvetmiş. Ve e, bu kum fırtınasında tamam hani yerler mahvoluyor, önemli değil ama çiçeklerin üstü de hakikaten şöyle göstereceğim. Toz duman arkadaşlar, her yerleri toz.
Biraz dün yıkadığım halde çok fazla toz kaplamıştı. Bakın yıkadım bunları ama ben tozları hani görebiliyorum net. Ee, bu, bu böyle durumlarda ben çok rahatsız olmuyorum bitkilerimin tozlanmasından. Özellikle şunda çok belli. Çok rahatsız olmuyorum. Ama sulama esnasında artık duş aldırıyorum. Yapacak bir şey yok. Siz bazı arkadaşlarımız gerçekten çok rahatsız oluyor. Onlara da hak veriyorum. Yani komple toz kaplıyor her yeri. Öyleyse artık sularken ben hortumla suluyorum. Zaten yıkanıyor. Ama siz arkadaşlar böyle yaprakları dinlendirmiş suyla yıkarsanız da hiçbir şekilde kireç yapmaz. Güneş de bir doğdu bir doğmadı belli değil. Kızlarım renklerini hafif sanki kaybetti. Tabii kaybetmeyenler de var. Şuradan bir çiçek çaldım. Küçük bir kargom vardı. Çiçek çaldım. Onu boşalttım. Allah aşkına arkadaşlar çok güzel. Bebeklerin hepsini göstereceğim size. Pembe aşkın gözyaşını merak edenler kesmiştim. Bakın her yerden yavru vermiş arkadaşlar. Ee, kışın korkuyordum biliyorsunuz o ziraidonlarda bu yavrular ne olacak diye. Şuradaki yavruya bakar mısınız? Orada pembe aşkın gözyaşı yavrusu karışmış oraya. Kaçmış o echeveryaların yanına. Allah'ım Allah'ım Funki'nin yavrularına. Terasta şu an durumlar çok iyi maşallah. Bahar yeni geliyor. Yazı atlatırsak inşallah <laughs> kışın yazı, kışın kışı atlatalım, yazın yazı atlatalım diye diye ömür geçti bu terasta. Hepimiz aynı durumdayız aslında. Çok tatlı oldu kızlarım. Ah arkadaşlara nerelere gideceğiz bilmiyorum ki. Bu kadar çiçekle. Benden daha çok çiçeği olan arkadaşlarım var. Benim çiçeklerim o kadar çok değil arkadaşlar. Ben e, kanalı ilk başladığımda ilk videolarımı seyrederseniz teras turlarımı inanılmaz daha çok biliyorsunuz azalta azalta ilerledim. Hani sadece daha e, ne diyeyim üretmek istediğim türleri bıraktım. Böyle arkadaşlar. Bu toz bulutu da toz rüzgarı pardon da her yeri mahvetti. Olsun, yine temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çiçeklerimizi kestik. Böylece e, echeveryamızı baharda coşmaya hazırladık. Kızları da büyüyor. Bu kızlar da büyüyecek inşallah. Bir sürü bebeğimiz olacak. Çünkü bu bir tane e, onun yedekleri olarak bunları da anaç olarak büyütmeye çalışacağım. O farklı yöntemle dikerek üretimi size böylece arkadaşlar sonuçlandırmış oldum. Zaten o videoda da birçok yavru göstermiştim. Her halini göstermiştim. Ama bu videoda böyle size sonuçları göstermiş olayım. Biliyorsunuz ben terasta ne yapıyorsam kesip dikiyorum, karıştırıyorum, yapıyorum. Hepsinin sonuçlarını mutlaka paylaşıyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun ve bildirim zilini eğer açarsanız hepsini zaten görürsünüz. Çok da fazla video yüklüyoruz. Bu ara <laughs> video zehirlenmesi yaşattık herkese. <laughs> Özür dileriz arkadaşlar ama çok destek verdiniz.
Hakikaten çok büyük risk aldım, çok video yükleyerek ama e, hani bu risk izlenmeyebilirdi ama bu risk tamamen avantaja dönüştü ve hepiniz çok izlediniz. Bizi maddi ve manevi istediğimiz noktaya getirdiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten hakkınızı helal edin bu mübarek Ramazan günü. Hepinize de şimdiden sabahın çok erken saatleri ama hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, İnşallah hepimiz güzel günlere, barışın olduğu, huzurun, mutluluğun, bolluğun, bereketin olduğu güzel günlere hep beraber ulaşabiliriz dostlar. Hepinize sevgiler.